Belçin'de bir etnografya müzesine geldik. Harika bir yer. Sizlere de burayı böyle kısa da olsa bir paylaşayım dedim. Ve çoğumuzun hatırlayacağı gibi beşikler var burada. Yöresel kıyafetler, pamuk, köy odası gibi böyle. Ve burada da halı dokuma makineleri, çıkırıklar, mekikler, muhteşem desenler. Ve girişte de burada böyle yayık ve yer sofraları.